Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün nefis mi nefis kruvasan tarifi vereceğim. Artık dışarıdan almaya son. Tarifimi deneyenler eminim çok beğenecek. Hadi videoya geçelim. Kullanacağımız malzemeler: bir yemek kaşığı instant maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir buçuk su bardağı süt, altı su bardağı un ve iki yüz elli gram margarin. Şimdi malzemelerimi kabıma alıyorum ve unu eklemeden önce bir güzel karıştırıyoruz. Ve ardından azar azar un ekleyip karıştırıyorum. Hamurumuz ne çok yumuşak ne de çok sert olmayacak. Hamur yoğurma işlemimiz tamam. Şimdi yoğurduğum hamuru kenarda yirmi dakika kadar dinlendireceğim. Hamurum dinlenirken ben fırın tepsisi boyutunda kestiğim yağlı fırın kağıtlarının arasına margarinimi koyup ellerimle kağıdın arasında biraz yaydıktan sonra merdane ile açıyorum.
Merdane ile yaydığım margarinimi şimdi dolaba kaldıracağım. Hamurum dinlendirip açana kadar dolapta soğuyacak. Hamurumuz dinlendi arkadaşlar. Şimdi tahtaya yapışmasın diye unumu serpip bezemi açıyorum. Dolaba aldığım margarinimi de çıkartıp açtığım bezenin üzerine seriyorum. Bezemi ikiye katlıyorum. Ellerimle iyice yaydıktan sonra oklava yardımı ile de biraz açıyorum. Aslında hamuru daha fazla açmak için değil, hamurun altı ve üstü arasındaki margarinle iyice yapışsın diye açıyorum. Ve kenarlarından birer kat daha katlayıp dikdörtgen şekilde açıp yaklaşık yirmi dakika dolabımda bekleteceğim.
Hamurumu dolaptan aldım ve oklavayla genişlettim. Çok fazla üzerine un eklemek istemediğim için hamur biraz oklavaya yapışıyor. Açtığım bezeyi videodaki gibi pizza dilimleri şeklinde kesiyorum. Geniş tarafından inceye doğru sarıyorum. Görüntüsü sizce de harika değil mi? Bu arada isterseniz arasına çikolata da sürebilirsiniz. Ben sade tercih ettim. Gayet de güzel oldu. Sarma işlemi de tamam. Tepsiye dizdiğim kruvasanların üzerine süreceğim yumurta ve bir yemek kaşığı sütü karıştırıp kruvasanların üzerine sürüp tepsime yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırınıma veriyorum.
Yaklaşık on beş yirmi dakika piştikten sonra çıkarttım ve gördüğünüz gibi mükemmel oldu. İçi kat kat, dışı çıtır çıtır enfes kruvasan tarifimi beğendiyseniz videoma beğeni atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Düşüncelerinizi yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.